Merhaba arkadaşlar. Ailenizle, sevdiklerinizle güzel vakit geçirebileceğiniz 5 tane oyun hazırladım sizlere. Bu oyunları yapmada sadece kağıt ve kalem lazım. Hepinize bol eğlenceli vakitler diliyorum. Ben anlatmaya başlıyorum. Hadi gelin seyredelim. Oyunumuzun adı Üçgen Oluşmasın. Bu oyun iki kişiyle oynanıyor. Bu oyunda oyuncular iki farklı renkte kalem alıyorlar. Kağıdın üstüne altıgen oluşturacak şekilde köşelerine 6 tane nokta konuluyor. Bu oyunda noktaları birbirine birleştiriyorsunuz. Birleştirirken de üçgen oluşturmamaya dikkat ediyorsunuz. İlk üçgen oluşturan kaybediyor. Biz de şimdi oynayacağız. Abla başla. Aa, üçgen oluşturdun abla. Kaybettin. Arkadaşlar oyunumuz böyle devam ediyor. Oyunumuzun ismi En Uzun Sözcük. Bu oyun 2 ve 2'den fazla kişiyle oynanabiliyor. Bu oyunda 3 tane sesli, 6 tane sesli harf belirleniyor. Herkes bu harfleri kendi kağıdına yazıyor ve oyun başlıyor. Belli bir tane süre içerisinde bu bulunan harflerle en uzun sözcüğü yazmaya çalışıyorlar. Sonra süre bittiğinde en uzun sözcüğü bulan bir puan alıyor. Ama eğer başka biri daha aynı harf sayısı olan bir tane sözcük bulmuşsa ona da bir puan yazılıyor. Bu oyun iki türlü oynanıyor. Birisi belirlenen harfleri sadece bir kere kullanabiliyorsun. Öbür oyun şeyinde de belirlenen harfleri birden fazla kez kullanabiliyorsun. Biz ablamla oynadık. Bunları yazdık. Ve bu harfleri belirledik arkadaşlar. Burada her harfi bir kere kullanarak yazdık. Burada da harfleri birden fazla kez kullanarak yazdık. Ablam Karatay sözcüğünü yazdı ve oyunu ablam kazandı. Oyun böyle devam ediyor.
Oyunumuzun ismi 24'e Ulaş. Oyun 2 ve 2'den fazla kişiyle oynanabilir. Bu oyunda herkes kağıdına büyükçe bir artı çiziyor. Belirlenen 4 sayıyı bu artının kenarlarına yazıyorlar. Bu oyunda bu sayıları kullanarak toplama, çıkarma, bölme veya çarpma işlemlerini yaparak 24'e ulaşmak. Ama her sayıyı mecburen bir kere kullanmanız lazım. Arkadaşlar biz bu sayıları belirledik ablamla. Bu işlemleri yaptım. İlk 24'e ben ulaştım. Ben kazandım arkadaşlar. Çok güzel bir tane oyun. Ama eğer bu oyunda kimse 24'e ulaşamamışsa tekrar sayılar yazılıp oyuna böyle devam ediliyor. Oyunumuzun ismi Tahmin Et. Bu oyun iki kişiyle oynanıyor. Bu oyunda birisi bir tane sayı tutuyor. Karşısındaki de ona sorular soruyor. Tutan kişi sadece üstünde ve altında cevaplarını verebiliyor. Bu arada arkadaşlar tutan kişi bir tane kağıdın arkasına yazsın ki tuttuğu sayıyı sonradan bana ne sen o sayıyı tuttun, değiştiriyorsun demesinler, mızıkçılık yapmasınlar arkadaşlar. Bu oyunda kotalar da var. 0'dan 10'a kadar tutalım diyorsunuz. 0'dan 20'ye kadar, 0'dan 50'ye kadar gibi kotalar var. Biz şimdi 0'dan 20'ye kadar oynayacağız. Hadi abla başlayalım.
Tamam. 10,
Üstünde.
15,
Altta.
13, 14.
Üstünde. Bildin abla ya. Arkadaşlar bakın ablam çok çabuk bildi. Çünkü alttan ve üstten beni sıkıştırdı. Ama arkadaşlar ablam bu konuda çok iyi. 0'dan 100'e kadar bile tuttuğumda ablam yine 5 soruda biliyor. Bu oyun böyle devam ediyor arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Kare Almaca. Oyun iki kişiyle oynanıyor. Sahayı çizmek için bir tane kareli kağıt, iki farklı renkte kalem, iki tane de zar lazım. Bu oyun iki farklı şekilde oynanıyor. Bir tane zarlı, bir de iki tane zarlı. Ben size ikisini de anlatacağım. Şimdi ablamla bir zarlı olanını oynayacağız. Biz ablamla biraz oynadık. Şimdi devam ediyoruz. Ablam altı attı.
Abla çok güzel bir sayı attın. Şimdi benim yerime atar mısın? 3. Oo, ablam bana yetişti. Benim için atar mısın? Oyun böyle devam ediyor. İstediğimiz zaman bırakabiliriz arkadaşlar. Şimdi de size iki zarlı olanını anlatayım. Abla benim için atar mısın? Arkadaşlar bakın 5-3 attım. Bu enlemesine 5. Şurasına da 3. Evet arkadaşlar. Bu şekilde boyadım, sıra ablamda. 3-2. Oyun böyle devam ediyor arkadaşlar. Büyük sayı atan kazanıyor. Yine istediğimiz zaman oyunu bitirebiliyoruz. Bu oyunda da yani iki zarla oynananda da bakılıyor. En fazla kare boyayan oyunu kazanmış oluyor arkadaşlar. Bu oyun böyle devam ediyor. Bu oyunların hepsi çok eğlenceli arkadaşlar. İnsan arkadaşlarıyla, ailesiyle böyle oyunlar oynadığında çok mutlu oluyor. Bu virüsü yenmede de mutluluk en ön sırada. Hepinize mutlu günler, oyunlu günler. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.